Galatasaray, Fener, diğer takımlar şu anda beni ilgilendirmiyor. Ben profesyonel bir adamım.
Aynen.
Ben, beni milli takım ilgilendiriyor.
Hepimize en çok. Aynen.
Beni milli takım ilgilendiriyor. Ben milli takım taraftarıyım hocam. Kerem kim la? Ben milli takım taraftarıyım. Kerem dünkü çocuk. Benim milli takımı bozmaya hakkın yok abi. Benim milli takımın havasını. Yarın milli takım iki maçtan mağlup çıkarsa baş sorumlusu Kerem'dir. Yarın milli takım iki maçtan da mağlup çıkarsa bir numaralı sorumlusu Kerem'dir. Hadi buyurun buradan yakın. Bombayı hepinizin kucağına koydum. Futbol Federasyonu dahil. Teknik direktör dahil. Hadi buyurun. Biriniz de hayır deyin. Bir kişi hayır diyemez. Kerem çıksın üç tane gol atsın. Hadi üç tane gol atsın Kerem iki maçta. Ne diyorsunuz siz ya? Ya bırakın ya, Türkiye o kadar boş bir ülke değil ya. Bazen konuşanlar çıkar abi benim gibi. Hadi deliler vardır bazen. Ama bu kadar akıllının yanında bir, bir tane de deli olsun. Ya çok sinirlendim ya. Yemin ediyorum. Galatasaray falan benim önemli değil abi. Galatasaray'da değilim ben ya.
Ben hocam İspanya maçını düşünüyordum mesela şimdi. Türkiye-İspanya ne olur falan mesela.
Ya şu iki maçtan biz kaç puan alırsak diyoruz.
Bunu düşünüyordum.
Abi adam milli takımı bozdu ya. Abi düşünemiyor ya zavallı. Zavallı bunu düşünemiyor. Gelmiş dolmuşa geliyor.
Hocam taraftarın arasına...
Dolmuşa binme oğlum, otobüse bin daha iyi otobüs.
Hocam uçaktan iner inmez taraftarın arasına da aslında bırakmamak lazım futbolcuları.
Otobüse bin, dolmuşa binme.
Bak kulağına bir şeyler söylediler, o da gitti mikrofonlara bir şeyler söyledi.
Abi olur mu öyle şey ya?
Gördün değil mi görüntüyü ya?
Sen futbolcusun ya. Sen ağır abi ol abi ya. Şimdi yarın milli takımdaki diğer futbolculara ne diyeceksin arkadaş? Bana onu söyle. Yarın milli takım kampında futbolculara ne diyeceksin? Merak ediyorum. Ve bunun sorumlusu Futbol Federasyonu olacak. Futbol Federasyonu bunu nasıl temizleyecek? Söylüyorum. Kerem'i şu iki maçın kadrosundan çıkarın. Veya Kerem desin ki şu aşamada milli, e, milli takım forması benim için kutsaldır.
Bakalım nasıl
Şu aşamada kampa girmem doğru değil. Beyin olarak da, fizik olarak da, ruh olarak da, sinir olarak da hazır değilim. Beni affedin.
bir sakatlık bahanesi.